Ses deneme 1 2 3, ses deneme 1 2 3. Evet, bugün günlerden 29 Mart Cumartesi, 30 da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bayram arifesindeyiz ve beklenen an geldi. Masayı boşalttık. Monitörümüz geldi. Monster Aryond A27V2 Curve Gaming monitör kutusundan çıkaracağız. PlayStation aldık, oyun oynayamıyoruz. Niye? Monitörümüz yoktu. Her neyse, bu alet 8500 liradan 7000 liraya düşmüş. %18 indirimle Monster'da ve çeşitli kredi kartlarına 3, 6, 9, 12 taksit imkanı var. Ben de favorilerime eklemiştim. 32 inci stoğa girerse alayım diyordum. Girmedi. 10.000 lira fiyatı vardı onun. Ama bunlar 24 inç ve 27 inçlik modeli %18 indirime girince ben de çaktım geldi. Aletten bahsedeyim. 5000'e 1 kontrast, 300 nit parlaklık, Color Gamut ne diyor? %124.9 sRGB, Blue Light Filter, 178 derece wide angle diyor ve HDR10 özelliği varmış. RGB aydınlatması varmış arkasında. Benim işime yaramaz. Bir de önüne bakalım. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Ne diyor? 1 ms MPRT Response Time. 1 milisaniye oluyor değil mi bu? 1 milisaniye tepkime süresi var. VA panel 27 inç curve paneli var. 180 Hz. Yenileme hızı 2560'a 1440 QHD 2K dehşetül vahşet bir monitör. Şurada enerji değeri var. Ne almış? F almış. 26 kW. 26 kWh slash 1000 H diyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Ben anlamam o işlerden. Made in China. Soran olursa Türk malı. Açalım kardeş. PlayStation aldık, oyun oynayamıyoruz. Bakalım birkaç test mest yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Telefon zaten bok gibi çekiyor. Birkaç arkadaş ghosting oluyor bu monitörde demiş. Keşke almasaydım demiş. Ben genelde hikayeli oyunlar oynayacağım. Fazla FPS oyunu oynayacağımı düşünmüyorum. Belki hiç bile oynamam. Gerçi Fortnite oynayacağım ama benim için sorun teşkil etmiyor. Ultra profesyonel bir oyuncu değilim. Hikayeli oyunlarda da beni idare edecektir. Unut onu gönlüm. Başka demem gereken bir şey var mı? Monitör hakkında düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Beraber bakacağız. Bakalım burada ne var? Çıkıyor mu lan bu? Bunu nasıl çıkaracağız? Lan ben bunu nasıl indireceğim lan buraya? Front burası diyor. Hayda. Aleti şöyle çıkarıyorum. Devrilirse yoğurt çekeriz.
Ananı sikeyim. Aha. Bir şeyler devriliyor ama neler devriliyor hiçbir fikrim yok. Aynen. Metal ayağı. Kabloları. Evet. Bakalım içinden ne çıkıyor. Metal ayağı çıkıyor. Malzeme güzel. Kötü değil, gayet iyi. Burada güç adaptörü var. Switching adaptör falan filan diyor. Ben hiç anlamam bunun voltu moltu bilmem nesi falan. Merak edenler internet sitesinden özelliklerine bakar. Burada bir kapakçık var. Nereye gelecek bu? Monitöre mi? Şurada bir sünger var. Bunu çıkarmamız mı gerekiyor? Evet. Ananın. Bu niye bu kadar zor? Geri takayım mı lan bunu? Şu bir şurada dursun. Monitör kafasına geçirelim de ondan sonra çıkarırız. Şurada herhalde yedek bile bunlar. Bu ne? Bir tane DisplayPort kablosu geliyor. Bu çok iyi. Normalde çoğu monitörden çıkmıyor bu DisplayPort kablosu. Hatta bazı monitörlerde HDMI bile çıkmıyor. Güç kablosu. PlayStation'ın zaten kendi HDMI kablosu var. Onunla bağlayacağım. Laptopu da bunun içinden çıkan HDMI ile bağlarım. Şu an bilgisayarım olmadığı için DisplayPort'u kullanmayacağım. Şurada güç değerleri, user manual, kullanıcı kılavuzu. Bununla işimiz yok. HDMI'miz. Ve bir tane plate çıkıyor. Bunu kullanacağız mı yoksa bunu duvara monte ederken mi kullanacağız bu plate'i? Hiçbir fikrim yok. Bakarız ona. Kullanmamız gerekiyorsa kullanırız. Şu bile 10 numara abi. Şu 10 numara detay. 10 numara detay. Daha ne olsun? Alet burada. Oo, bayağı da ağır. Bayağı ağır ve ay.
Bunu bir soyunduralım. Nereden soyunduracağız? Buradan mı? Unut onu gönlüm, unut onu sen de. Çok iyi duruyor yalnız ha. Alet bayağı iri. Şimdi nasıl takacağız lan bunu? Bunu direkt buraya mı takacağız yoksa o plate'i mi takacağız önce? He? Bu plate'i mi takacağız önce? Önce bunu mu takmamız gerekiyor? Şöyle. He? Önce o plate'i mi takacağız yoksa bunu direkt buraya mı takacağız? Çünkü bunu böyle koyunca arada bir boşluk kalıyor şurada. Bu tam oturuyor böyle. Ben bir kullanma kılavuzuna bakayım. Onu direkt öyle mi oturtuyoruz? Ondan sonra vidalayalım. Önce bir şunun götünü takayım. Ondan sonra şuraya bir ayar vereceğim. Onu da kullanma kılavuzunda tarif etmemiş ama üstün zekamı kullanarak onu halledeceğim. Başka çare yok. Şu deliklerden önce sokuyorsunuz. Tamam mı? Tam oturunca şöyle çeviriyorsunuz. Vidalar yuvalarına, şu yan yuvalara girsin diye. Ondan sonra şu üstteki delikle denk geliyor zaten. Aynen öyle. İyice sıktım. Şimdi şu alyanla şunlar sıkılıyor mu bakalım. Bunları da sıkalım. Bunlar sıkı zaten ama ben yine bir tur önlem amaçlı götüne koydum. Tamam. O poşetten 4 tane vida çıktı bunun montajı için. Şimdi şurada bir amblem görüyorsunuz. Ben şey düşündüm. Şu kafa buraya girer. Anladınız mı? Şöyle. Ne demek istediğimi anlatabildim mi ya? MSI'daki gibi, benim diğer monitördeki gibi. Şu iki diş var ya. O iki diş burada olur normalde. Şuralarda. Bunu şöyle tık geçirip oturtur sonra vidalarsınız. Ama bunda öyle bir şey yok. Sağa sola baktım, kutunun içine baktım. Yok öyle bir şey. Şimdi burası düz bir zemin ama monitörün burası kavisli. O yüzden bu plak ne derseniz artık. Gördünüz mü şuradaki üçgeni? Bu plağı koyacağız. Bu kavisli gördüğünüz gibi. Bu ise düz. Öyle yapacağız. Zaten bu üçgen tam bunun içine oturuyor. Gördüğünüz gibi. Yoksa bunu düz yamult takarsak buraları esnetir. Bok gibi bir şey olur. Şöyle kurulumunu yapıyorum yavaş yavaş.
Dört köşede 10 numara. Bu arada şuradaki girişleri göstermedim ama bir tane DC yani elektrik girişi var. Yanında bir USB ve yanında service yazıyor. Herhalde servis için, tamir için ya da yazılım güncelleme bilmiyorum. HDMI 1, HDMI 2, DisplayPort 1, DisplayPort 2 ve kulaklık girişi var. Ayrıca iki tane dahili hoparlörü var. O benim için çok iyi çünkü ekstra bir hoparlörüm yok. Hadi bismillah diyelim, kaldıralım şunu. Aletin arkası böyle. Gördüğünüz gibi. Gayet şık, güzel. Ayağı da düzgün yaptık. Hadi bakalım, bismillah. Duruşu nasıl? Aa, lan bu sağa sola da mı oynuyor böyle? Bu niye böyle gevşek? Bu hoş olmadı ya. Çok şey duruyor arkadaşlar. Böyle tepeden size göstermeye çalışayım da. Bakın. Sanki şu ayağı ağır gelmiş gibi. Gördünüz mü? Ya abi ben bunu tutuyorum ama bir sor bakayım nasıl tutuyorum diyor. Neyse yapacak bir şey yok ona. Keşke bunu buraya yatırmadan önce bağlantılarını yapsaydık. Ben de böyle bir salağım işte. Oğlum bunu takmadık lan biz. Şş, bunu nereye sokacağız dur. Arkadaşlar bu nereye giriyor? Hiçbir fikrim yok. Bunu ne yapacağız la? La bunu ne yapacağız oğlum? La bunu ne yapıyoruz la? Neyse kalsın. Maksimum bu kadar böyle. Bu yönde eğiliyor. Tamam mı? Aşağı doğru. Aşağı doğru eğerken dikkat edin. Göt kalkıyor. Heh, şöyle oluyormuş. Sağa doğru çevirince pivota geçiyor. Ama şu an yere değiyor. Heh. Pivot da iyiymiş la. Şşş. İyi değil mi? Bayağı iyi. Bunu şuraya koyacağız. Şuraya da bir 32 inç. Benim keyfime gitsin. Neyse ben bunu elektriğe bağlayayım. Bu arada izleyenlerimin %99.9'u kanala abone değil. Ben olsam ben de olmam da. Siz yine de olun. Bir 10.000 20.000 abone olalım. Bağlayalım elektriğe bakalım. Evet. Setup tamam. Laptopu bir HDMI ile PlayStation'da diğer HDMI ile bağladım. 10 numara oldu. Mük. Şuraya bir mousepad lazım. Onu da çözeriz bir yerlerde. Hadi verelim elektriği.
Işık kırmızı yanıyordu. Maviye döndü. Aldı elektriği. Gayet iyi. 10 numara 5 yıldız değil mi be kardeş? Cemi cümlemize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada şu Sikim Sonic aletin neye yaradığını buldum. Monitörün şu sapı var ya. Onun sağında solunda iki tane delik var. Şu kısımlar oraya geçiyor. Şöyle. Herhalde buradan da kabloları geçiriyoruz. Ama bu iki kısım geçmiyor. O yüzden bıraktım. Böyle gezegenin. Gereksiz, bari düzgün yapsaydınız ama. Yani şuradan bakınca bana güzel gözüküyor da benim telefon bok gibi çektiği için kusura bakmayın. Renk bilmem ne ayarlarını da dediğim gibi PlayStation'a göre yapacağım. Yani PlayStation'ın oyun ayarlarına göre. 10 numara 5 yıldız. Kanala abone olun. Monitör hakkında varsa fikriniz yorumlarda belirtin. Baba oyunu akar. Yayın mayın takılmaya devam. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.